Kendim Zeynel Yücel, Yücel Kömür. Firmanın ismi Yücel Kömürcülük. Odun şu anda kayısı odunu 7,5 liradır.
Geçen yıl da
7500. Geçen yıl 5 falan idi. 5-6 arasıydı. Kömür de geçen yıl 8-9 idi. Bir kömür kalite kalite değişir. Tayyip 12 bin lira. Süper Enerji 10 lira. Ak kömür 10 lira. Süper Kok 11 bin lira. Öyle fiyatlar markaya göre değişir ha. Ya geçen sene farkı yani normalde bir doğal gaz geldi de kömür bize etkiledi yani ha. Aşırı bir satış yok ha. Yani bu şekilde.
alıcı
İyi yani ha. Yani bu şekilde. Odunlar da tabii kalite kalite değişir. Odunlar ayrı ayrı. Karışık odun 6 lira.
evet.
Karaağaç odunu 5 lira. Kayısı 7,5 lira, 7 lira bu şekil satılır ha.
Var mı
Köyler de alır, şehir merkezi de alır. Genellikle köylere gidiyor ha.
köylere?
Şehir biraz azalmış.
Neden
Ya doğalgaz geldi. Doğalgaz geldiği için de azalmış ha.
azam peki
Ya vatandaş tabii ki alır yani o kadar alım gücü yok da ama alır ha. Yani ihtiyacına göre alır ha.
alıyor?
1 ton alırdı, 2 ton alırdı, şimdi alır 500 kilo, 600 kilo, 700 kilo gücüne göre alır. Ya yüzde artık değil ama geçen sene örneğin 9 liraydı, 8 liraydı marka marka, bir yıl 10 lira, 12 bin lira böyle değişir ha. Ya veresiye o kadar değil, kartla yardımcı oluruz ha. Veresiye artık verdiğimizi alamırız artık onu da kapattık yani ha. Eski şey yok. Kartla yardımcı oluruz ha. Kömürler de gönderdik. Saat çayına yapın kafa.